Selam, bugün Undertale Sans Fight. Güzel bir hit aldık. İlkten bu kadar koyulmaz ki. Aa, yeme yeme yeme. Şimdi bu videonun konusu, eğer sinirlenirsem video anında biter. Yani klasik YouTuber şeyler işte. Şimdi gidelim. Ben oynadım biraz ama yenemedim. İşte şu ifade. Bu peş peşe 8 kez ölmüş birinin ifadesi. Bu bir örümceğin parmaklarının sayısı. Ama çok yakında o parmakları da geçecek. Hazır mısın? Hazırım kardeşim. Oyunun sesi yok. İlk elden böyle olsun. Hop, no hit geçtik ilk başta. Tamam, güzel. Güzel ilerliyoruz. İşte başlıyoruz. Umarım iyidir. Dikilsen de fena olmaz gibiydi ha. Bundan o hit geçtik, güzel. Ben bayağıdır, yani bayağı bir geçtim bu Sans'ı. Ama yani uzun zaman sonra tekrardan yapayım dedim. Hayır. Güzel. Bir hit aldık, güzel. Bu kadar. Ne diyorsun kanka ya? Allah belanı. Kanka yapma. Abur cubur var full. Ondan yemek yememem lazım. Çünkü abur cubur doyurmuyor. Haydi lan. Ben ustası oldum, seni 30 defa öldürdüm. Keşke yemekleri aldıktan sonra kötü sona başlasaydım ya. Şey değil bu arada, kayıt dosyası değil. Kendim tamamen geldim. Kayıt dosyalarında Rose diye biri oynuyor diye biliyorum. Bir kere yapmıştım galiba. Onda Rose'du ismi. Yani hepsinde öyle mi bilmiyorum ama kendimin buraya kadar geldiğimi bilebilirsiniz. Bak ben denemeyi bırakalı çok kanka. Çok boş yapıyorsun ama ya. Şu taktiği biliyorum tabi, taktik sayılır mı? Orada yukarı çıkıyorsun, bitiyor. Bir yüzeye çıkmak artık o kadar da bir anlam ifade etmiyor. Ananı! Oğlum çok ters geldi ya. İlkten bu kadar koyulmaz ki. Oh, çok korktum. Beynim döndü. Ya kanka gene mi? Oh, çok güzel, hiç hasar yemedik. Şöyle canımızı fullleyelim. Yemeğim bitti. Yine mi ya, yeter. Oh güzel, bundan da hasar yemedik. Hasar yiyeceğimden o kadar emindim ki. Geç kardeşim geç, çok boş yapıyorsun. Lan abi duyuyor musun sen beni ya? Böyle değil oğlum, ben unutmuşum bunu. Oyun beni şu an dinliyor değil mi? Sans beni şu an dinliyor değil mi? Bir daha gelirse var ya.
Ha, aşağı in. Aşağı inmedi ya. <coughs> Ben zaten öleceğim. O yüzden Sans'a sarılıyorum. Burayı da görün. Hani eğer hani Undertale oynamak isteyenler varsa, genellikle piksel oyunları çok önyargılı geliniyor. İşte onun piksel oyun, bebe oyunu falan filan. İşte bas gidin lan. Bas git. İşte eğer denemek isteyen varsa, bir şans vermek isteyen varsa ben burayı da göstereyim. Eğer bağışlarsanız aha bu oluyor. Her seferinde koydum bu değil mi? <laughs> Eğer gerçekten arkadaşsak geri dönmezsin. Döneceğim. Onlayalım kardeşim, gel. Hazır mısın? Allah! Hop. Hop. Güzel, burayı no geçtik. İşte başlıyoruz. Bu arada Deltarune diye bir oyun var. Zamanla çektim mi hatırlamıyorum. Deltarune'un ikinci şeyi de gelmiş. Yani bu Undertale'ın devamı olarak söyleniyor. Küçükken çektiğim bir teori videosu var. 4-5 yıl mı oldu? <laughs> 4-5 yıl. Kaç ay oldu? Bir yıl oldu herhalde o videoyu çekeli. Oyun Chapter 2'si çıkmış, demosu. Oynarız. Türkçe yamasını bekliyorum. Türkçe yamayla daha güzel oluyor ya. Türkçe yamayla hem yormuyor. Öyle daha güzel oluyor. Raporlarımız uzay zaman sürekli bir anomali falan filan. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Geçecek. Geçecek. Bunlar geçecek. Geçici şeyler ya. Yorulana kadar yemek yemeyeceğim. Kanka çok boş yapıyorsun sen ya. Ezberledim ben buraları. Ben o başta niye hasar yiyorum? O saldırı zor ya. O mavi kemik, sonra şey kemik. İşte. Abi atla ya. Böyle olmaz ya. Normal bitişi de böyle. İyi olacaksın. Chara işte. Azimli ol. İsminiz yazıyor. Normalde Chara yazmıyordu oyun başında. Yazdığımız isim yazıyor. Bilmeyenler için diyorum. Genellikle bizim tayfa biliyordur zaten. Bizim tayfa değil, 2-3 kişi ama. Yavaş yavaş dur bir dur. İşte başlıyoruz.
Sans'ın şey mantığını seviyorum ya. Çok rahat gözüküp aslında hiç rahat olmaması. Aynı ben gibi bak. Şu adamın ne sorunu olabilir ki? Şu ortadaki gördüğünüz adamın ne sorunu olabilir ki ama aslında kardeşini öldürdüm yani. Oh, bir hasar aldık, güzel. Çıkmadı ya. Çok boş yapıyorum.